Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Store'da her daim bir indirim var. Aylık oluyor, haftalık oluyor, belli gün arası oluyor. Bu sefer de 2K Games'in 20. yıl dönümüne özel bir indirim var. 17 Şubat'a kadar geçerli. Beğendiğin bir oyun olursa da şuradan hemen listeye alırsın, izledin, değerlendirdin. Tabii ki her indirimdeki oyun satın alınmıyor. Doğru oyun ve tarzın olması lazım. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. İlk defa izliyorsan da, keyif aldıysan da, abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Haydi bakalım. Şimdi 2K25 870 liraya kadar düşmüş. NBA oyunu basketbol sevenler için gerçekten %70'lik bir indirime girmiş. Fiyat olarak da 2900 liradan düşmüş. Zaten pahalı oyunlar listesinde yer alan bir oyun. 2K24'ün tabii ki WWE formatında dövüş oyunlarını sevenler için gerçekten keyifli. Sonrasında Borderlands'ın bu arada filmini öneririm. Yani filmini izledim Amazon Prime'da. Çok keyifli. Hiç oyununa dalmayan, o evreni bilmeyenler için filmi izlemek gerçekten bir referans. Filmini öneririm. Burada da collection paketi var. Pandora'nın kutusu şeklinde %75'lik bir indirime girmiş. 675 liraya kadar düşmüş. Mafia Trilogy, Mafia zaten <laughs> anlatılmaz. Zaten anlatılmaz. O yüzden iyi bir indirim bence. 93 lira 50 kuruş. %75'lik bir indirime girmiş. Mafia serisiyle hiç tanışmamış bir arkadaşım, kardeşim, abim varsa listeye alınabilir. Ve de aslında göze çarpan ilk listede BioShock oldu. 3 oyun birden dostlar. BioShock 3 oyun birden 237 lira 50 kuruştan 47 liraya kadar düşmüş. The Collection diye geçiyor. 3 oyun birden, bunu bence kaçırmayın derim. BioShock gerçekten benim en çok sevdiğim oyunların arasında da Xbox 360'ta da olsun. Eski oynadığım oyunların arasındaydı. BioShock Remastered var. BioShock 2 ve BioShock Infinity şeklinde The Complete Edition diye geçiyor. 3 oyun birden 47 lira 50 kuruş, bence kaçmaz. Kaçmaz. <laughs> Dil dönmüyor. Midnight Suns Legendary Edition var. Bunların sürümlerine bakın dostlar. Eğer ki Marvel karakterleriyle ilgili güzel bir oyun arayanlar için bence iyi bir oyun. Ben de 180 liraya kadar düşmüştü. Bir sürümünü almıştım. Keyifli bir oyun. Yani tavsiye ederim, onu söyleyeyim. Sürümlerde de şu anda fark ettiyseniz en düşük sürümü olan 127 liraya kadar düşüyor. Benim aldığım sürüm sanırım bu olsa gerek. 180 liraydı ama daha yeni almadım. Birkaç ay önce almıştım.
Evet, Midnight Suns oyunu da güzel. Bunu da önerebilirim. Borderlands'ın eski oyunları var. 1, 2 var. Xbox 360 oyunu 25 lira. 25 lira gerçekten 50 lira. Bu oyunlar kaçmaz dostlar. Hiç tanışmamış biriysen. Eğer ki BioShock dedik ya, üçlü paket 47 liraya düşüyor. Ancak eski oyunlarını almak istersen, tabi bunlar yeni versiyon diye geçiyor. En azından Xbox One versiyonları 360 değil. 360 versiyonlarını almak istersen de tek tek başına da alabiliyorsun. Hatta bunlar sanırım ana oyun ve de şey de olması lazım. DLC de olması lazım. Gibi. Borderlands'ı dedik. Bunları dedik dedik edin. Bir de oyun mesela var sende, eklentisi yok. Bu kısımda DLC eklentilerini de değerlendirin. Şu oyun da bayağı iyi. Yani güzel notlar almış. Seven kişiler çok var. Bunu da önerebilirim. 2K Drive var. Lego serisini oynamak istersen. Mafia 2 var. Xbox 360 oyunu. Geriye dönük uyumlulukla zaten oynayabiliyorsun. Bu da çok güzel bir şey. 16 liraya kadar düşmüş. Midnight Suns'ın tabii ki sürümleri var. Bu oyun da çok iyi. NBA 2K'nın aslında bir anlamda çok eğlenceli bir basketbol oyunu diyebilirim. Bunu da değerlendirin. Ekstra bunu da bir ara bakmıştım ben. Evet. Çünkü ben de satın almıştım. Çok keyifli. Genelde basket oyunlarını çok oynamam. Futbol oyunları daha çok var ama bu eğlenceli olduğundan dolayı bayağı hoşuma gitmişti. Bence de oynayın derim. Harika. Keyifli bir oyun. Şu anda da 65 liraya kadar düşmüş. Bu da olabilir. Mafia Definitive Edition demiştik zaten. 51 lira 80 kuruş ama Mafia Trilogy'de 3 oyun birden de 93 liraydı. Ondan sonra tabii ki paket halinde olanlar da var. İşte WWE ya da NBA 2K şeklinde, 2K25 şeklinde değişiyor. Borderlands'ın ekstra içerikleri var. The Quarry var. İnteraktif sinema tadında bir oyun oynamak istersen tam bir hikaye. Kim ölecek, kim kalacak ya da ne olacak? Gerçekten bunu da kanalda canlı yayında oynamıştım. %40'lık bir indirime girmiş. Ekstra bu tarz bir oyun vardı. Bu da aslında bir baktığın zaman da eklentisi var. Kendi oyunu var. Yani aslında güzel bir indirim. Nokta atışı yapabileceğiniz bir indirim. Tabii ki dediğim gibi her indirimdeki oyun illa alıp oynanmıyor. Oynayacağın oyunu satın alman lazım. Yani eklentiler var ve kısacası aslında bu. Göze çarpan şunu söyleyebilirim. Mafya kesinlikle Borderlands kesinlikle, BioShock kesinlikle. Yani şu an baktığın zaman Mafia, BioShock ve Borderlands oyunları. Midnight Suns da ekstra artı diyebiliriz. Keyifli 2K oyunlarının 20. yıl dönümüne özel bir indirim var. 17 Şubat'a kadar geçerli. Oyunlarda görüşmek üzere. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Haydi bakalım. Dikkat edin kendinize.